on beşte yirmi iki Temmuz'da Urfa'da iki emniyet görevlimizi, iki emniyet görevlimizi, iki emniyet, sözlerimi bitirebilir miyim?
Sayın Bakanım, ben iş istiyorum.
Sözlerimi bitireyim müsaadenizle güzel kardeşim. Şu anda konuşma yapıyorum. Şu anda konuşmamı tamamlayın.
Esas meselemiz işsizlik. Vallahi açım ben.
iki bin on beşte yirmi iki Temmuz'da Urfa'da iki emniyet görevlimizi, iki emniyet görevlimizi, iki emniyet, sözlerimi bitirebilir miyim?
Sayın Bakanım, ben iş istiyorum.
Sözlerimi bitireyim müsaadenizle güzel kardeşim. Şu anda konuşma yapıyorum. Şu anda konuşmamı tamamlayın.
Esas meselemiz işsizlik. Vallahi açım ben.